Merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve bugün sizlerle Cry of Fear oynayacağız. Cry of Fear'ın yeni bölümüyle, ilk bölümüyle karşınızdayım. New Game. Easy. Fuck you easy, fuck you easy, fuck you easy, yo yo, crazy, fuck you easy, fuck you easy, fuck you easy, crazy, yo yo, fuck you easy. Ben easy eziklerindenimdir. Tabi oynamayı bilmem. Ama oynarım. Öyle bir salaklığım var benim de. Burayı yazdık. Geç şunu, şunu da yapmışız. Ha, burası süper, tamam. Burada yazarım ben notlarımı. Crazy kid, crazy kid, yes yes motherfucker. Aa, başladı. Oha, bu ne? Bir dakika. Etraf çok aydınlık. Kesin Options'tan olmuştur. Dark olsun da şu gammayı biraz arttır ha. Lan ne oldu? Ha, geldi geldi. Tamam, neyse. Girelim oyuna. Crazy girl, lazy girl, lazy girl, ha ha ha. Lazy girl, lazy girl, ha ha ha. Lazy girl, lazy girl. Hadi. Crazy girl, lazy girl, ah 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 ah. Lazy girl, lazy girl, la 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 la. Lazy girl, lazy girl, ah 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 ah. Aha geldi. Crazy girl. İnşallah video durmamıştır ya. Durduysa çok kötü olur. Lazy girl, lazy girl, la ah ah ah. Lazy girl, lazy girl, la ah ah. Lazy girl, lazy girl, lazy girl, lazy girl. You got the digital camera. Cin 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 cin. Çekiyor mu şu an? Lütfen videodayım desin ne olur ya. Çünkü hep şunu çekerken başıma bir şey geliyor. Oha, o nasıl? Kır. Kafamıza düştü, kafamıza. Ay. Ay, giremedim. Kafamıza düştü, kafamıza. Şimdi şuradan bir şey çıkacak. Spoiler'ın amına koydum. Kafanızı kapatın. Vuramıyoruz mu ya? Bir tane vurabilsek. Dünyada tatlı yerler olacak. Crazy girl, crazy girl, ah ah ah, crazy girl, crazy girl.
Baby what's your name, what's your name? The Lost in the End City. 2 1 1 2. Bakalım burada bir şey var mı? Lazy girl. Aa, burada bir şey yokmuş. Getting dark. Anne geleceğim ya. Geleceğim ya. Beni burada esir tutuyorlar anne. Girilmiyor. Beni burada esir tutuyorlar anne. Beni kesecekler. Izgara. Bazıları vejetaryenmiş. Geziyor. Hop. Ah, sen kimsin lan? Koş koş. Crazy girl, crazy girl, la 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 la. Crazy girl, crazy girl, la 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 la. Crazy girl. Baby what's your name, what's your name? Zıplayarak koşmaya çalıştım. Çok değişik bir şey yaptım. Iy, onda şarkıdan nefret ederim, belki biliyorsunuzdur. Justin Bieber'ın mıymış neymiş? Koştum, çok kastı ama gelebilirim. Anne geliyorum, bekle beni. Niye bu kadar kastı lan? Normalde kasmıyordu. Ha. Jill. Jill ile başladı gene ya. Jill. Username. Heh, tamam. Kasması geçmiş biraz. Doğru, tamam, doğru. Ayarlar tamam. Ne kastı be. Donacak zannettim ha. Rose. Rose. Sar. Rosar. Red. Crazy girl. Red. Ananı nereye takıldım ben ya? Crazy girl. Crazy girl. La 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 la. Enter username. Jill. Jill. Ay Jill. Jill. Username. Name. Jill username. Tamam.
Biri C biri I, tamam mı? Rus, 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 Rosare, Rosare, Rinlano, Rinangiro. 12.42. 2 42. Ok çek. Hadi gidiyoruz. Oh, o kim lan? Bir şey gördüm zannettim. Yemin ediyorum bir şey gördüm zannettim. Şuradan gidilmiyor mu ya? Çıksana oradan. Çıksana geri zekalı. Çıksana. Koşacağım. Yetişmeliyim. Ya abi bisiklete takıldım ya. Sessiz. Amca ya ne kadar yavaşsın normalde. Şuradaydı değil mi? Dur abicim dur. Hadi. Crazy girl, crazy girl, lo, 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 lo. Crazy girl, crazy girl, lo, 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 lo. Baby what's your name, what's your name, what's your name, dun, dun. Hadi. 12 12 40. Heh, açıldı. Ben geliyorum lan. Get on be, get on be, get on be, nuhu, get on be now. Buradan olma, buradan mı? Tamam hadi yürü. Sağ taraftan. Aa, kayıt. Şurada kaydedip videoyu bitirsek mi? Yok. Ehe. Şunun üstüne bir kaydet. Ne olur ne olmaz. Hadi gidelim. Ne oldu? Ah! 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 Öldürdüm.
Hell? Who was he?
Tamam geç abicim, geç abicim. Seninle işimiz yok bizim.
I gotta call police.
Bir kap şırınge. İn aşağı in. Atla.
Nereye kayboldu lan? Lan götse. Lan aman. Şey yok. Şuraya bakayım. Aa, ana. Annen. Babaannen. Deden. Ha, öldü. Ha, ben mi yürütüyorum ya? Ben yürütüyormuşum ya. Şurada da bir sevim var. Aa evet, şurada da bir sev var. Saving yapsın. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitireyim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.